Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine böyle bir doğaya geldik. Doğadayız. Bir şey toplayacağız inşallah. Kazaya toplayacağız. Kazaya pidesi çok güzel oluyor. Toplarken göstereceğim. İşte böyle her taraf yeşil. Ormana giriyoruz. Ormanın içinde daha güzel var. <clears throat> Ormanın havası çok güzel. Böyle her türlü çiçekleri açtı Allah'ım yarabbim, çok güzel açtılar. Burası böylece çiçek işte. En güzel çiçekler doğada. Her yeri açtı. İşte şöyle. Allah'ım ne güzel yaratmışsın ya Rabbi bizim için. Bizim için yarattın ya Rabbi. Çok güzeller. İşte bunları da çekmeden geçemiyorum arkadaşlar. Size. Şöyle zaten belli olmuyor mu? Çok güzel.
Anne hani çok güzel dedin.
Var var.
Hani nerede?
Burada. Bak şurada kaz ayakları burada. Ama işte poşetlerine yatmasalar güzel olacak ama. İşte arkadaşlar kazaya toplayacağız. Bunların şeyi çok güzel oluyor.
Al sen topla, ben çekeyim sana, getir. Pidesini yapacak annem bize.
Pidesi çok güzel oluyor.
Ver bana. Şunu al, şu daha sanki iyi.
Çok güzel oluyor pidesi arkadaşlar. Daha şimdi
Kazaya, evet.
İşte bu.
Diğeri de şu, şunu çek.
Arkadaşlar. İşte kazaya pidesi çok güzel oluyor.
Ama uzun bıçakla toplarsanız ya da kazmayla toplarsanız daha rahat toplarsınız.
Daha güzel olur. Dağılmıyor. Çok temiz yıkayıp ince doğrayıp içine soğan doğran, hiç haşlamaya gerek yok. Böyle koyun, geçen ben yaptım.
Sonra da pide yapın.
Çok güzel oldu pidesi. İşte bu kazaya arkadaşlar.
Maydanoza benziyor dalları birazcık.
He, maydanoz otu gibi. Bunu kavurmasını da yapıyoruz ama şeyi daha güzel oluyor.
Evet, haşlarken biraz kokuyor kavurmasında.
Evet. O daha güzel oluyor şey. O neydi?
Pidesi daha iyi oluyor.
Pidesi. İşte ben böyle.
Taze.
Taze taze arkadaşlar, ormana geldik. Ormanın içinde.
Bak şurada var hani bir tane de şurada.
Var var, orada çok var.
Al Ayşegül sen de bunu sök.
Ha. İşte burası böyle. Her yeri var.
İki de komşulara veririz.
Böyle mi söküyorum?
Aha. Dibine doğru gitme.
İşte.
Şöylesine kes. Ayşegül kesemiyor.
Aynen maydanoz gibi.
Heh.
O İstanbul kızı.
Kim demiş? Bak kestim işte.
Evet. Çok güzel büyük oldu o da.
İstanbul kızı. Öyle.
Kaldır yukarı bakayım.
Temizim mi?
Evet. Böyle bir tane büyük topladık.
En güzel pidesi oluyor arkadaşlar. Pidesini eğer varsa sizin oralarda toplayın, pidesini yapayım.
Pidesi çok güzel oluyor evet.
Gerçekten çok lezzetli oluyor yani.
İkinci deneme.
Evet.
Hiçbir şey yok pidesini yapmakta da. Hamuru mayalıyorsun.
Hamuruna ne koyuyorsun anne?
Azıcık süt koyursan güzel oluyor, yumuşak oluyor. Bir bardak süt koy.
Heh.
Azıcık da. Bir tane de istersen yumurta koy.
Hanginizi çekeceğimi şaşırdım. Annemi çekiyorum şimdi.
Evet ya.
Süt koyuyorsun.
Mayalıyorsun yani, maya. Tuz. Çok şahane oluyor. Benimki çok güzel olmuştu gerçekten de.
Annem sipariş almaya bile <laughs> başladı.
Ben geçen
Çevreden.
sipariş bile almaya başladık yani.
Çevreden evet.
Çok güzel.
Şey pide siparişi mi? Ne siparişi?
Pide pide.
Evet.
Allah Allah, kimden?
Dedin ya sen çok güzel.
Var yani.
Ha, Ergin abiden mi?
Ya.
İşi gücü boğaz onun da.
Ya çok güzeldi.
Sütçü abi.
Benim bey de dedim nasıl olmuş börek? Dedi ki 10 numara. Çok şahane. Öyle de ayıtlayıp önce bütün yıkayın arkadaşlar.
Şu an zamanı güzel.
Böyle ayıtlayıp çekebiliyor musun bak.
Toplaması da güzel. Şu da daha çileğine
Çekiyorum çekiyorum.
Böyle temiz yapın, böyle bütün yıkayın.
benziyor.
Bütün yıkayınca tez arınıyor kirinden.
Rahat oluyor.
He.
Arkadaşlar.
Oradan da süzün. Güzel ince ince doğrayın. Doğrandan sonra bir daha yıkayın. İyice süzülsün. Süzülenden sonradan da içine yağ koyun. Soğan doğrayın. Az baharat sevenler baharat atın. Ben biraz pul biber atmıştım. Oradan şeydi. İyice bir karıştır.
Ama çok harika bir şey olmuştu.
He, harmanlayacaksın.
Annemle ikimiz dedik, ikimiz vardık. Bir de çıtır çıtır olmuştu.
Ha. He, hamur çok güzel olmuştu.
Ama ben o akşam hasta <laughs> oldum.
Çok yemezseydin.
Dokundu, kolesterolümü çıkardı.
İşte böyle.
<laughs> Annemin pidesi.
Çok güzel. Çok güzel bir pide oluyor gerçekten de.
Kaz ayağının yerine düşmüşsün anne.
Beyaz da var. Evet.
Bir de taze burası.
Böyle bütüncek.
Bak rengi çok güzel.
Ha, içine de pul biber
Kardeşim.
Çiçek gibi.
koyabilirsin. İyice elinle harmanlayın elinizle.
Evet.
Koyun direkt. Hiç haşlamaya falan gerek yok. Çok şahane bitiyor.
Evet.
Açık pide yaptım ben.
Ha gayret.
Arkadaşlar üstüne de yumurta kırdım.
İşte böyle.
Bir tane de yumurtayı çaktı anne.
Evet, çok güzel olmuştu. Gerçekten güzeldi yani Allah için.
Doğada yaşam bir harika.
Evet.
Bir annemi çekiyorum, bir kardeşimi çekiyorum. Bir annemi, bir kardeşimi.
Evet böyle işte.
Anne burada suda yıkasak ki
Evet. Ama bidonumuz.
leğenimiz yok.
Keser bidonun birini.
He, kesek.
He, ne olacak?
Ne olacaksın?
Bu çeşmede yıkayalım çeşmede.
Suya çok zam gelmiş. <laughs>
Evet, gerçekten de çeşmede.
Evde yıkaması zor oluyor hem de.
Evde zor oluyor hem de.
Evet evet, evde çok zor oluyor.
Zamandan ziyade.
Suya geldik arkadaşlar.
Buna bol su gerekiyor.
Burada da çeşmede de yıkayalım diye düşünüyorum ama.
Anamı gezdireyim. <laughs>
Düşünüyoruz ama bakalım yapabileceğiz mi? Ama işte kofamız falan yok.
Ha, duraklatmaya basayım o zaman.
Evet.
Anne.
Evet evet. He he.
Yıkarken seni çekerim.
Evet.
Bu ne lan?
Bu da hörlenmeye gitmiş biraz.
Olsun, bir şey olmaz.
Şöyle hörlenmeye gitmiş.
O tohum oluyor.
Ay bunun tohumu da satılır mı acaba?
Her şey satılır.
Ne bileyim ben.
Her şeye ihtiyaç var hayatta.
Çünkü insanlar aslında bunu böyle böyle satsam olur mu anne?
Ota da ihtiyaç var. Ete de ihtiyaç var.
Satıcılar hep satmayı düşünüyor.
Deliye veliye her şeye ihtiyaç var.
Ya hep para geliyor aklıma. Ne yapayım?
Hep benim kız satmayı düşünüyor arkadaşlar.
<laughs> Alıştım alıştım satmaya.
He, alıştı.
Ha şurada var anne bir tane ha.
Satacak ya her şeyi. Dur biz bunu yiyeceğiz, bir de yapacağız. Ne satmaz?
Oo, günde kaç ton toplanır bundan?
Ton nereden <laughs> toplayacağım?
<laughs>
İşte arkadaşlar var her tarafta da var.
Ama madımaktan kolay toplaması.
Şurada var anne gel.
Bu kolay canım.
Madımak, madımak.
Madımak zor.
Neyse.
Meşakkatli.
Sivas'a gidince de madımak toplarken çekeriz inşallah.
Enteresan bir ot işte.
İşte böyle arkadaşlar.
Maydanoza benziyor dalları.
Allah bir ton şey yaratmış.
Kökü kırmızı bakın.
Çok güzel.
Kökü kırmızı olacak şöyle.
Bak o Ayşe Sakarca'ydı. Onu çekmiş, ben ilk defa gördüm onu. Allah razı olsun. Vallahi YouTube çok güzel. YouTube'daki arkadaşlarımız bize her şeyi öğretiyor. Birbirimize öğretiyor. Geçen ben bir çiçek gördüm. Çiçek olarak çektim. O da şeymiş, Sakarca'ymış ismi. Onu kavurdu arkadaş. Çok güzel oldu. İşte böyle temizleyip bütün bütün yıkamanız lazım arkadaşlar. Bütün yıkamasak zor oluyor.
Doğrayıp yıkayınca zor olur.
Tamam, duraklatıyorum. Videomuzun devamını biraz sonra çekeceğiz.
Evet, yıkarken inşallah.
Beklemede kalın.